Merhaba, izle, öğren. Değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Barış'ın açıklaması, Yağmur'un sevgilisi olabilmesi için önce benden boşanması gerekiyor. Tüm detaylar haber akışımda. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haber akışıma gitmeden önce beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Oyuncu Barış Baktaş, son açıklamalarıyla magazin basınını salladı. Bir süredir eşi Yağmur Yüksel ile arasında gerginlik ve ayrılık dedikoduları perde arkasında dolaşırken, Baktaş'ın sözleri durumu yeni bir boyuta taşıdı. Ünlü oyuncu, Yağmur'un sevgilisi olabilmesi için önce benden boşanması lazım diyerek hem evliliğin resmi statüsünü hem de eşinin adının başkasıyla anıldığını doğruladı. Bu açıklama sosyal medyada kısa sürede büyük ilgi gördü. Yağmur Yüksel ile meslektaşı Oktay Ekinci arasındaki yakınlığın rol arkadaşlığının ötesine geçtiği iddia edildi. Çift, çeşitli etkinliklerde birlikte görüntülenmiş, hatta birlikte vakit geçirdikleri fotoğraflar bile aşk dedikodularına yol açmıştı. Ancak Barış Baktaş'ın son açıklaması bu iddialara hem hukuki hem de duygusal bir cevap niteliğinde. Baktaş, uzun süredir magazin basınından uzak durmaya çalıştığını, ancak isminin ve evliliğinin kamuoyuna duyurulmasından rahatsız olduğunu belirtti. Evliliğimizde sorunlar olabilir. Ama resmi olarak hala karı kocayız. Bu durumda başka bir ilişkiden bahsetmek bana ve evliliğimize saygısızlıktır, diyerek net bir tavır takındı. O arada Yağmur Yüksel'den henüz bir açıklama gelmedi. Sessizliğini koruyan oyuncunun iddialara nasıl yanıt vereceği ise merak konusu. Oktay Ekinci ise söylentiler hakkında biz arkadaşız diyerek sessizliğini korudu. Barış Baktaş'ın bu açıklaması hem hayranlarını hem de sektörü şok etti. Dergi yorumcuları, çiftin önümüzdeki günlerde boşanma sürecini başlatacağını ya da bir araya gelip net bir karar alıp bu krizi aşacağını öngörüyor. Oyuncu Barış Baktaş, manşetlere taşınan şok bir açıklama yaptı. Uzun süredir eşi Yağmur Yüksel ile ilişkisinin krizde olduğu yönünde spekülasyonlar yapılıyordu. Ancak iki taraftan da net bir açıklama yapılmamıştı. Sessizliğini bozan Barış Baktaş, evliliğinin devam ettiğini belirterek eşinin başka bir kişiden bahsetmesine sert tepki gösterdi ve "Yağmur'un sevgilisi olması için önce benden boşanması gerekiyor," dedi. Bu açıklamalar kısa sürede hem sosyal medyada hem de magazin basınında ilgi gördü.
İddialara göre Yağmur Yüksel ile meslektaşı Oktay Ekinci arasında bir süredir yakınlaşma olduğu konuşuluyordu. Ortak projelerle gündeme gelen ve zaman zaman aynı çevrede görüntülenen çiftin yakınlığı, dedikoduları daha da alevlendirdi. Bazı sosyal medya platformlarında paylaşılan fotoğraflar, Yağmur ile Oktay'ın birlikte vakit geçirdiği yönünde yorumlara neden oldu. Ancak Barış Baktaş'ın açıklaması, bu suçlamaların hukuki ve ahlaki boyutlarını da ortaya koydu. Barış Baktaş, uzun süredir sessiz kaldığını, ancak bu şekilde evliliğinin sorgulanmasından endişe duyduğunu belirtti. İlişkilerinde